Sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere İzmir'den seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımızda Oruç Bey var. Kendisiyle röportajımıza başlıyoruz. Hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz Oruç Bey. Firmamızda neler yapıyoruz? Sizlerden çok kısa dinleyelim.
Mobilya sektörü, alüminyum doğrama sektörü ve demir doğrama sektörünün kesici aletlerinin bilemesini ve satışını yapıyoruz.
Peki burada bu bileme aletlerini, kesici aletlerin gönderimlerini, üretimini burada yapıyorsunuz zaten. İmalat size ait.
Evet.
Gönderimlerini peki nerelere sağlıyorsunuz?
Gönderimlerini İzmir çevresi ilçeleri ve Manisa ilçelerine,
Yakın aslında, yakın illere ve ilçelere gönderim yapıyorsunuz.
yakın illere birebir kendimiz pazarlama usulü diyelim. O şekilde.
Evet. Peki kullanmış olduğunuz sosyal medya hesabının adını alabilir miyiz?
Sosyal medyadan Çağtes Elmas Bileme olarak bize ulaşabilirler.
Evet. Teşekkür ediyorum. Bizler röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.